Dakika 63, işlem tamam. Gerekli müdahale yapıldı. Süpürge paylaşmış hocam. Çaykur Rizespor, neyi temizliyorsunuz diyor Çaykur Rizespor. Herhalde bu futbolu temizliyoruz sloganlarından Futbol Federasyonu'na bir gönderme.
İyi de ne abi? Bana onu söylesinler. Ne oldu abi? Senin kendi futbolcularının yaptığı büyük hatalarla yenildin ya Rizeliler. Ne anlatıyorsunuz? Kaleciniz dağlara taşlara yaptı. Oyundan atılan oyuncunuz dağlara taşlara yaptı. Onlara bir bakın, sonra süpürgeyi koyun. Sapını da biraz uzatın. Süpürgenin, öyle koyun süpürgeyi.
Evet, yani hakem ne yapabilir ki kaleci kucağına gelen topu gol yiyorsa?
Anlamadım. Hakem mi attı size golü?
Yani hakem ne yapsın?
Lan iki tane attığınız golde hakem var, doğru karar verdi adam. İki tane attığınız golde hakem doğru kararlar verdi. Faul çalsaydı ne yapardınız?
Fenerbahçe'nin aleyhine.
Adam doğru karar verdi sana.
Çalsa da çalardı mesela.
Evet.
Hani biz de burada bir şey de diyemezsin.
Çaldı, ne yapacaksın? Dersin ki vallahi ben devam ettirirdim. O kadar diyeceğim.
Evet.
Sen de dersin ki ben de devam ettirirdim. E gitti. Gol atamayacaktın. Pozisyondan gol attın ya. Arkadaşlar kimi yiyorsunuz siz ya? Geçti o işler beyler. Geçti o işler.